Mustafa. Sercan tamam Sercan.
Yazıyor! Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dualarla açıldığı yazıyor. Yazıyor, yazıyor! Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dualarla açıldığı yazıyor.
Devam.
Hocam hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Şöyle fotoğraf ver. Çekilelim bir tane. Tamam. Buyur.
Teşekkür ederim.
Otur bakayım. Sen bir otur yavrum.
Teşekkür ederim.
Önce bir otur. Otur sen. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün günlerden ne?
23.
Ne oluyor 23 Nisan'da? Yani kimin bayramı? Hem çocukların bayramı hem de milletin bayramı. İkisi aynı anda olunca bütün milletimiz 86 milyon tamamı bayram etmiş oluyor. Ne güzel bir şey değil mi? Hoş geldiniz. Tabii bizim için üzücü bir gün. Bakanlığı bırakıyoruz. Artık bundan sonra yeni Milli Eğitim Bakanımız burada. İnşallah bundan sonra sizin için güzel kararlar alır.
İnşallah.
Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Evet. Buyurun Sayın Bakanım.
Teşekkür ederim. Sayın Yusuf Hocam, bu anlamlı günde bakanlığımızı ziyaret ettiğiniz için bugünkü Milli Eğitim Bakanı olarak çok mutlu oldum. Bu buluşma bizim için son derece anlamlı. Bu koltukta oturunca daha iyi fark ettim ki milyonlarca çocuk ve gencin geleceği için çalışmak, birçok değişkeni göz önünde bulundurmayı, dengeleri gözeterek adil ve yenilikçi olmayı gerektiriyor. Bize sunulan bu deneyim sadece bir anı olarak kalmayacak zihinlerimizde. Milletimiz için biz ne yapabiliriz sorusuyla yetişkin yaşlara gelene kadar bizi bekleyen güzel günler için umutla ve azimle çalışacağız.
Sizi daha iyi anlamanın verdiği yakınlıkla şahsım ve tüm arkadaşlarım adına size teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, bugün dünyanın en güzel ülkelerinden birinin varisleri olarak burada bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu makama geçtiğim andan beri Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Eğitim Bakanı olmanın, bu sorumluluğu taşımanın heyecanını biraz da olsa anlama imkanı buldum. Elimden gelse ben de bütün çocukları, tüm arkadaşlarımı hemen en iyi standartlara kavuşturmak isterim. Burada nasıl çalışıldığını gördüm ve eğitim imkanlarının her geçen gün daha iyiye gideceğine inanıyorum. Bugün 23 Nisan. Elbette benim de bir çağrım var. Atatürk'ün bize armağan ettiği bu güzel günde tüm dünya çocuklarını sevincimize ortak olmaya ve birlikte dünyamızı daha sürdürülebilir, daha adil, daha mutlu bir yer yapmaya davet ediyorum. Aynı zamanda bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 104. yılını kutlamanın onurunu ve mutluluğunu ülkemdeki her çocuk gibi doyasıya yaşıyorum. Çocuklara armağan edilen bu özel günde Gazze'de yaşananlar hakkında da birkaç cümle kurmak istiyorum. Gazze'deki arkadaşlarımızın acılı günlerinin son bulmasını diliyorum. Tüm dünya çocukları için barış diliyor ve hiçbir çocuğun böyle acılar yaşamamasını temenni ediyorum. Miras olarak devraldığımız bu cennet vatanı daha da ileriye taşımak, emanetlerini korumak ve geliştirmek bizim görevimizdir. Bu görevi yerine getirirken birlik ve beraberlik içinde olmalı, birbirimizden güç almalıyız. Sevgili arkadaşlarım, ancak bu şekilde geleceğe umutla bakacağımızı hepimiz biliyoruz. Her 23 Nisan bastığımız toprağın kıymetini, onun için ödenmiş bedelleri daha iyi anlamamız, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmemiz için bir fırsat olmalı. Milli iradenin her şeyin önünde olduğunun ifade edildiği bu anlamlı günde başta Cumhuriyetimizin ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, aziz şehit ve gazilerimizi minnetle anıyorum. Bana bir günlüğüne bu koltuğu emanet eden Sayın Bakanımıza çok teşekkür ederim. Okullarımız, öğretmenlerimiz ve bizler için yaptığınız her çalışmaya minnettarız. Son olarak en içten ve en yüksek sesimle söylemek isterim ki, milli egemenliğin bu şanlı bayramı hepimize kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılar diliyorum sana bugün. Sorunuz
İlk icraatınızı öğrenebilir miyiz sizin de?
İlk icraatım olarak ben okullara daha çok atölyeler, müzik odası, resim odası, kapalı spor odası tarzında odalar açmayı düşünüyorum. Çünkü çocuklarımızın kendilerini geliştirmesini ve istedikleri şeyler üzerinde daha fazla durabilmelerini istiyorum.
orada genel müdürümüz orada, bak onu hemen duyuyordur, notunu almıştır şimdi.
Benim de bir sorum olacak Sayın Bakanım.
Duy.
Teneffüs süreleri ve tatil süreleriyle ilgili bir değişiklik olacak mı, olmayacak mı?
Bence tüm teneffüs süreleri de gayet, tatil süreleri de gayet yeterli olduğunu düşünüyorum.
Başka sorusu olan var mı? Sor, belki sorusu olan vardır.
Fark etmez.
Ama kendini tanıtmadın Sayın Bakanım.
Tanıtayım.
Arkadaşlar tanımıyor olabilir sizi.
Ben Irmak Genç. 11 yaşındayım. Artvinliyim. Bu kadar. <laughs>
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar?
Tamamdır, teşekkür ederiz. Evet çocuklar, sizleri alabiliriz. Birlikte oyun alanına geçeceğiz. Siz de gelebilirsiniz bizimle.
Bakanım, sizin sayenizde ilk defa televizyona çıktım. Sonra uçağa bindim.
Hadi ya.